Çok önemli, olmazsa olmaz bileceğiz. Bir, ortada parçalamaya çalıştığımız ajan. Granülom şu demektir. Ya ben bunu parçalayamıyorum. Ne yapacağım? Çevreye yayılmasın bari, sınırlayacağım. Parçalayamadığım ajan, makrofajlar gelir, bunları parçalamaya çalışır. Hatta bazen parçalayamaz. Şu makrofaj, bu makrofaj, bu makrofaj birikir ve 3-4 çekirdekli dev hücreye dönüşür. Bazı makrofajlar da büyür, epitel hücreleri kadar kocaman olur. Bunlara da biz epiteloid histiyosit deriz. Ki epiteloid histiyosit olmazsa bir granülom olmaz. Granülomun olmazsa olmaz hücresi. Bunlar bunu sınırlarken dışarıdan da bunlara biri gaz verir. Granülomun en dışarısında da buna birisi gaz verir. Bunlar da T lenfositlerdir. Bakın sizinle bir granülom yapısını bitirdik. En dışta T lenfosit halkası, içeride makrofajlar, bunlardan dev hücreler, bir de makrofajın özel bir formu olan epiteloid histiyosit. Ama önemli nokta şu.
Bu prodüktif tip lezyonun tam gelişmiş şekli granülomdur. Tüberküloz basili içeren çok çekirdekli dev hücreler merkezdedir. Genellikle bunun çevresine radyal dizilmiş epiteloid histiyositler ortadadır. En dışta da fibroblastlar, lenfositler ve monositler vardır tüberküloz granülomunun yapısında. Bu granülomların ortası daha sonra kazefikasyon nekrozu ile sonlanır. Çevrede fibrozis gelişir ve